Herkese merhaba arkadaşlar. Öykü, bugün ne yapıyoruz?
Parkta oynuyoruz.
Önce pikniğimizi yaptık. Şimdi parkta oynayacağız. Neye biniyorsun?
Ata.
At mı o? Salyangoz.
Şuradan çıkalım.
Nereden çıkacaksın? Hadi bakalım.
Artık korkuyordun değil mi anne?
Evet, küçükken korkuyordun ama şimdi korkmuyorsun. Çok sıcaktır ama. Öykü.
Efendim.
Seni göremedim.
Çocuk ya. Küçük. Şeyda peşimden gel.
Arkadaşın seni çağırıyor.
Tamamdır, geliyorum Cansu. Öykü gel.
Öykü gel diyor sana bak Cansu.
Öykü. Geldim ya.
Maalesef siz de videoya dahil oldunuz. <laughs> Öykü neredesin?
Öykü nerede?
Nereden geçiyorsunuz?
Sıkışmış Cansu.
Cansu ne oldu kızım? Yardım edeyim mi kızım?
Gel abla, ben o videoyu izleyeceğim.
İzle bebeğim.
Canım.
Hadi Öykü. Dikkat et, senin de ayağın geçmesin aradan.
Yok, geçmez.
Geçmez.
Ben kaydım. Çok kolay, gel buradan. Tamam, geliyorum.
Öykü tahterevalli boşalmış, hadi Cansu'yla binin. Hadi gelin Cansu, gelin kızım buna.
Burada kaldım.
Hanginiz daha ağır bakalım? Cansu buraya kızım, hanginiz daha ağır?
Taşıyamıyorum.
<laughs> Ayağa kalk biraz Öykü.
Yapamıyorum. Anne yapamıyorum. Anne yapamıyorum.
Tamam, ben yapacağım şimdi.
Anne Cansu yardım et.
Hanginiz daha ağırsınız bakalım? Öykü sen daha mı şişmansın Cansu'dan? Kaldır ayaklarını. <laughs>
Oradan buradan çıkarım ki.
Sakın.
Hadi.
Kaldın böyle. Hadi Öykü. Geç halatlardan. Korkma. Cansu bence şuraya çıkmalısınız. Evet. Öykü gel bak Öykü.
Öykü beni bekle.
Öykü merakla bekliyorum. Öykü ne yapıyorsun? Öykü buradayım. <laughs> Evet çok yüksek. Kayarken haber ver bana. <laughs> Öykü size bakıyorum hadi. Şimdi buradan inecekler.
Hadi kayın hadi.
Tıkanmış sanki borunun içi. Çocuklarla baksana.
Bir dakika.
Mert, Emir nerede?
Öykü hadi kızım.
Mert, Emir'i bul.
Öykü hadi kayın. <laughs> Sonunda.